Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir seriye başlıyoruz. Arkadaşlar, serimizin ve oyunumuzun adı The Forest. Mert The Forest'ta. Aynen. Serimizin adı bu, Mert The Forest'ta arkadaşlar. Bundan sonra The Forest videoları biraz fazla gelecek kanala, yani biraz fazla dediğim mesela haftada 2 video falan gelecek arkadaşlar The Forest. Çünkü çok sürükleyici ve çok güzel bir oyun. Neyse hemen tek oyuncu diyelim, yeni oyun diyelim arkadaşlar. Ve zorluk normal olsun. Arkadaşlar daha fazla The Forest videosu için mutlaka like atıp abone olmayı unutmayın. Şu an siz ilk defa The Forest ne diyorsunuz büyük ihtimalle ama şimdi izleyin. Bakın arkadaşlar. Şimdi biz bir uçaktayız. Gerçi ben de çok bilgi sahibi değilim. Bu kitap var, bunu alalım. Bu galiba bizim çocuğumuz. Yapışmış bize. <laughs> Yemek var buralarda. Uçaktayız şu an, seyahat ediyoruz. Ben de pek bilmiyorum ama size anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Neyse uçak bir sallanmaya başladı. Camlar falan var. Allah, uçak. Sakin. Arkadaşlar. Oo, düşüyoruz düşüyoruz. Ben niye bu kadar tepkisiz kaldım ya? Düşüyoruz. Neyse bu bir hayatta kalma oyunu arkadaşlar. Ben artık böyle abone olun like atın demeyeceğim bu videonun dışında, tamamen oyuna odaklanacağız. O yüzden abone olup like atmayı unutmayın baştan arkadaşlar. Bir daha demeyeceğim. Bu sürükleyici güzel bir oyun. Hadi bakalım. Şimdi galiba yere düştük arkadaşlar. Bize bir şey olmayacaktı yanlış bilmiyorum. Neredeyiz? Aa. Aa, adama bak. Aa, bizim çocuk mu? Adam dur. Koşsana. Allah, space'e bastırdım. Arkadaşlar niye koşmadı bizim adam ya? Neyse. Bizim çocuğu aldı götürdü. O zaman bunun amacı o çocuğu bulmak mı? Bilmiyorum. Aa, resimleri var burada. Elimiz kanlı falan. Elimize bak. Neyse şuradan bir toplayalım bir şeyler arkadaşlar. Bakın oyunun mantığı gerçekten çok basit. Hayatta kalacağız. Böyle yiyeceklere bakın. Şunlar mesela görüyorsunuz ilaç veya ilaç ne, içecek. Arkadaşlar yine içecek, kola, yemek. Bunları topluyoruz. Bakın klavyede I tuşuna basınca bizde olan şeyleri görüyoruz. Bakın bu sırt çantası. Arkadaşlar işte bu şekilde. Aa, şurada da bir yemek var. E ile toplayalım. E'ye basılı tutunca alıyor. Yemekleri topla topla topla. Şurada da biri ölmüş. Aa, balta verdi. Balta verdi. Arkadaşlar güzel. Tamam, uçakta işimiz bitti mi? Bitti. Şuradan uçağa geri zıplayabilir miyiz acaba? Bir dakika, ben uçağı iyice taramak istiyorum arkadaşlar. Aa. Tuvalette bile içecek var. Aa, kağıt bulduk. Güzel arkadaşlar, bakın. Bizde olan malzemelere bir bakalım. İşte soda, baltamız var. Balta çok önemli ya. Balta çok önemli harbiden. Karşımıza falan yaratık çıkarsa. Aa, geyik. Geyik gel buraya. Geyik. Geyik gel buraya geyik.
Hayır. Arkadaşlar ya hızlı koşuyor ki o. Ama göl falan var. Ondan sonra bu arada ben de ilk defa oynuyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Çok sürükleyici bir oyun gerçekten. Arkadaşlar bu arada ben bu videoyu 10 dakika yapacağım ama bu yani sürükleyici bir oyun olduğu için kilitli diyor. Kaç dakika olsun arkadaşlar? 15-20 dakika ama izleyeceğiniz bir dakikayı söyleyin. Ben 20 dakika yarım saat hatta video atarım. Siz 10 dakikasını izleyip çıkmayın. Şunlara bir tuşa mı basıyoruz? Ne oluyor? Kırıyor muyuz acaba? Oo çok iyi. Bir dakika, hepsi mi aynı mantık? Aynen galiba hepsi. Para çıktı. Güzel. Arkadaşlar bizde olanlara bir bakıyoruz. O paramız, ilaçlarımız. İlaç mı bu? Aynen ilaçmış. Tamam, sağlık falan. Kumaş. Güzel. Arkadaşlar şurada da bir yer var. Neyse ben biraz toplayalım arkadaşlar. Ondan sonra bakın bir de B'ye bas diyor çünkü altta bakın şurada diyor. Yapılacak yeni objeler mevcut. Bas B. Hayatta kalma kitabını açmak. Aa, hani bizim uçakta aldığımız kitap var ya, bu hayatta kalma kitabıymış. Craft yapma, ateş. Oo çok iyi. Bir dakika. Şimdi barınak var mı? Yiyecek, depo, özel bir. Arkadaşlar bizim barınak yapmamız lazım. Barınak. Barınak yok mu? Notlar falan var ya. Bir dakika. Aa barınak. Vallahi ne arasam buluyorum. Arkadaşlar küçük ev var. Bu kadar 4 tane mi? Başka yok mu? 4 tane. Geçici barınak var. Av barınağı var. Küçük kabin var. Buna kaç tane? 82 tane şey gerekiyormuş. O zaman bu videoluk... Aa bu ne? Aa bunu yerleştiriyoruz. Bir dakika, o zaman koyacağım yeri seçmem lazım. Nereye koysak ki bunu? Uçak nerede? Uçağın... Aa bak şura şura. Tamam. Güzel. Buraya yerleştireceğim. R ile döndürüyor muyuz? Bunun kapısı nereye? Arkadaşlar kapısı... Neyse artık şöyle koydum. Koydum mu? Aynen koydum. Şimdi bunun için bize 13 tane mi? Tam göremiyorum ya şu beyazlıktan. Yanlış bilmiyorsam 13 tane kütük lazım. Kütüğü nereden bulacağız bilmiyorum. İnşallah buraya tekrardan çıkabiliyoruzdur. Bug'da mı kaldım? Yok tamam, çıkabiliyoruz arkadaşlar. Kütük buralarda. Bir dakika, ağaç demiyor mu acaba? Ağaç kesiliyorsa manyak olur bu oyun. Vallahi galiba ağaç diyor. Bir de aynen. Arkadaşlar bakın, topla kütükler 13 tane. 13 tane kütük toplamamız lazım. Ben buraları bir hızlandırayım. Toplayayım yani. Kesmeyeceğim arkadaşlar. Hızlandıracağım sadece. Size daha uzun gelmesin diye. Bu dediğim gibi zaten bu videoyu 10 dakika yapacağım. Ama yani bunun serisi ne kadar olsun yani. Bunu bir 10-15 bölüm yapmayı düşünüyorum. Bu arada yaptığımız şeyleri kaydedebiliyoruz arkadaşlar. Yani kaldığımız yerden devam edebiliyoruz.
Ne oldu şimdi? Aa. Tamam tamam. Orada biraz saçmalamış oyun ama tamam. Yani küçük öyle olmuyor. Aa, su içebiliriz. Su içebiliriz buradan. Arkadaşlar acıkırız da susarız da. O yüzden güzel. Şöyle. Aslında güzel yerde inmişsin ya uşak. Sağ ol valla. Tamam, bunun içinde yaşayacağız arkadaşlar biz. Harika ya. Kapısı da bura galiba. Neyse, çok güzel çok güzel. Arkadaşlar ben hızlandırmadım az önceki yeri. Şimdi hızlandırıyorum. Hadi bakalım biraz toplayalım. Evimizi tamamladık arkadaşlar. Bakın harika bir ev de ben buna nasıl gireceğim ya? Yoksa... Aa, ya bu oyunu kim yaptıysa helal olsun ya. C'ye bas diyor. Bu ne? Ne oldu şimdi? Kaydettik. Susadın, içecek temiz su bul. Temiz su bir de. Çok güzel ya arkadaşlar. Evimizi şey yaptık da ben hızlandırdığım için arkadaşlar siz görmemiş olabilirsiniz. Ben bakın şu ağacı keserken şunu gördüm. Arkadaşlar bu ne? Ne? Taş ne yapıyor? Yani ne işimize yarıyor? Bavul var. Açayım bakayım. Beyzbol topu falan çıktı. Ben ne yapayım? Geyik. Oyun bizim geyik kesmemizi istiyor galiba. Şu içine atalım da arkadaşlar. I'ya bir basalım. Bakın malzemelerimiz bunlar. Bayağı bir malzememiz oldu. Çok iyi paramız var. Çakmağımız var. Ateş yakabiliriz. Şu kafatası ne yapıyor? Kuşan. Oo, iyiymiş. Neyse ben baltam yok mu? Baltam nerede? Ha, burada. Tamam arkadaşlar, baltamsız hiçbir şey yapamam. Neyse oraları hızlandırdım dediğim gibi. Arkadaşlar bu videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın gerçekten. Şimdi ne yapacağız? Ama oyunun mantığı kutu. Kutu dedim, valiz. Şunlardan biraz kendimizi geliştireceğiz galiba. Bu niye şey olmuyor? Ha. Ama zaten bunu açmışız ki. Tamam, şunu bir açalım arkadaşlar, bakın. Kilit işareti olanları açacağız.
Aldım. Çok sürükleyici bir oyun gerçekten. Ben biraz korkuyorum arkadaşlar. Hafiften bende bir tırsma var zaten, fark etmişsinizdir. O hele o kafayı gördüm ya. Tırsma var. Benim aklıma o kafa şey getirdi. Taş verdi. Arkadaşlar uçağı biri mi patlattı? Yani uçağı buraya düşürmüş ya. Uçaktaki yolculardan birkaçını kaçırmış. Öyle kafasını şey yapmış olabilir mi? Bilmiyorum ya. Kafamda çok soru var. Gerçekten oyun var ya, çok şey bir oyun arkadaşlar. Ama gerçekten iyi ki bu oyunu indirmişim. Çünkü çok güzel videolar gelecek bu oyunla ilgili. Arkadaşlar bunu seri yapacağım. Az önce yaptığımızı kaydettik zaten. C'ye basınca yaptığımız eşyaları kaydedebiliyormuşuz. Şöyle envanterimiz, bakın şunlar da kaydediliyor. Ne bileyim, bunların hiçbiri gitmiyor arkadaşlar. Aa, yine para bulduk. Güzel. Paralarla iyi bir şey yaparız arkadaşlar. Yani para her zaman lazım olur. Tamam. Şuralarda deniz var mı? Aa, bir tane daha var. Arkadaşlar o kafadan bir tane daha var. Bir saniye. Çok uzaklaşmayalım. Ya çok korkutuyor beni ya. İki taneymiş. Ters mi dönmüş? Çok korkutuyor beni. Alın lan. Ama oyun değil mi arkadaşlar? Yani oyun sonuçta ya. Oynayacaksın, geçeceksin. Çok fazla takılmayacağız arkadaşlar. Ve simgesini gösteriyor. Bir dakika. Baksanıza arkadaşlar, bizim evin simgesini gösteriyor. Bu şekilde kaybolmayız. Çok iyi ya. Vallahi var ya, bu oyunu yapanı alkışlıyorum. Arkadaşlar tamamen gerçekçi bir oyun. Yani grafikler falan efsane arkadaşlar. Baksanıza suya falan. Şimdi burada akşam olunca yatabileceğiz mi? Bu arada akşam olacak mı onu da bilmiyorum da. Şuraya bir cam falan, Minecraft'taki aynı Minecraft'a benziyor aslında. Geyik. Bir dakika. Geyik. Neden kaçıyorsun ya? Neden? Şimdi acıktık mı biz? Arkadaşlar şu ne? Yok bir şey. Bu uçağı biraz keşfetmek istiyorum aslında da. Videomuz kaç dakika olmuş? 14 dakika mı? Oo arkadaşlar bir dakika. Hızlandırmamı düşünsem bile 4 dakika ben hızlandırmam. O yüzden biz bu videoyu burada bitirelim. Burada da bir tane kadın ölmüş. Adam diyordum. Arkadaşlar oyunumuz bu şekildeydi. 14 dakika olmuş chat. Ne yaptık biz? Neyse inşallah izlersiniz. Yani şöyle bir ev yaptık. Ev demeyelim, kulübe diyelim. Bakın arkadaşlar, B'ye basınca işte ateş yakabiliyoruz. Hatta ateş şu. Hatta şu an yapabiliyor muyuz ateşi? Bir de şuraya küçük bir ateş inşa etsek mi? Şöyle evimizin yanına. Şuraya koydum. İnşa ettik bile. Çakmakla yak diyor. Neyse arkadaşlar, ateş de inşa ettik. Videonun son dakikalarında güzel. Çok güzel. Gerçekten helal olsun bize. Neyse biz şimdi zaten bu dünyayı kaydettik, bu şeyi. Tekrardan bir sonraki videoda bu şekilde oynayacağız arkadaşlar. Beğendiyseniz like butonuna basmayı, kanalıma aşağıdan ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Bunun serisi çok güzel olacağını düşünüyorum. Kendinize bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere ve bay bay.